Kafirler sürüsü. Bunlar okudum aydınım diyenler, ezanı duymayan kafirler sürüsü. Kudurmuş it gibi ölü eti yiyenler, acımam yok size kafirler sürüsü. İstanbul Taksim'i mekan tutanlar, üniversite okuyup kitap yutanlar, mümin olana çok iftira atanlar, defolun ülkeden kafirler sürüsü. Sizde ar namus haya ne gezer, ezana ıslık çalanı mümin ezer. Allah ki sizi renkten renge bezer. Hesap günü var kafirler sürüsü. Ezana saygı duymayan bunlar, asla Müslüman olamaz şunlar. Kafir hep Müslümanı kurşunlar. Kazıyın bitsin o kafirler sürüsü. Bunlardan hesap da sormazlar. Annesi babası yok ki aramazlar. Kafirler hayra yaranı sarmazlar. Hepsi de aynı o kafirler sürüsü. Ali Çoban kan beynime geliyor. Ülkedeki referans içimi deliyor. Niye milletim bunlara eğiliyor? Kovun gitsin şu kafirler sürüsü. Kafirler sürüsü.